Videoya geçmeden önce Mr. Anuthaw World'üne gelip buradan bize donate'lerinizi ve darelerinizi atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya dareleri, buraya da donate'lerinizi atabilirsiniz. Şimdiden atan herkese çok teşekkürler. Darelerinizin ve donate'lerinizin hepsi bir videoda toplanacaktır. İyi seyirler. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar gerçekten efsane bir video ile daha karşınızdayım. Şöyle arkadaşlar, hani arada böyle seslerde bug'lar olabilir ama geçenki videoda bence sesim gayet iyiydi. Bundan sonra videolarımı böyle çekmeye çalışacağım ve başta tanıtımını gördüğünüz, hani çok kısa eğer o tanıtımı izlediyseniz ki izlemeyenler, videoyu atlayanlar varsa bence izlesinler. Arkadaşlar o tanıtımda hani Mr. Anuthaw World'ünü donate'lerinizi atabilirsiniz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Oraya tabii ki de yeniden bir düzen falan çekeceğiz ve yeni bir Türk World'ü açabiliriz. Hani böyle rare name'li gayet güzel dizaynlı. Bunu da şimdi baştan söyleyeyim. Hatta bedava VL bile dağıtabiliriz. Yani spoiler veriyorum şu anda. Arkadaşlar bu arada hani 2 günde bir video atacağım demiştim ya, çok prodüksiyonlu videolar biraz daha gecikebilir. Ya da böyle az prodüksiyonlu videolar günde bir de gelebilir ama bu videoda biraz daha prodüksiyon yapacağız dedim ve hani şu anda hizmet ne seviyede, zirvelerde. 200 tane Winter Gift aldım. Bunları 1 VL'den aldım. Tabi bu arada ben aldım diyorum ama şimdi yalan olmasın. Hani bu da almak sayalım. Ya da siz aldığınızda nasıl olacak onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu Winter Gift'lerin olayını anlatayım şimdi. Bunlar sadece kışın gelir ama bunları yazın, ne bileyim istediğiniz bir günde alabilirsiniz ama fiyatı biraz uçuk da olabilir. Çünkü bunlar kışın bir kere gelir ve bir kere biter. Şöyle arkadaşlar, bunun olayı şu. Siz bunu kendi üstünüze bastığınızda, kendi karakterinize tıkladığınızda bu size farklı farklı böyle rastgele genellikle çöp hediyeler veriyor ama biz bugün deneyeceğiz. Şöyle 1 VL'lik bir Winter Gift alırsak buradan ne kadar kar ederiz bunu hani bakacağız. Sizde tabii daha güzel şeyler de çıkabilir, daha kötü şeyler de. Neyse o zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen lafı fazla uzatmadan kutu açılımına geçeceğim. Güzel gördüğüm şeyleri söyleyeceğim. Ve totalde abi ben bu hani açılımı yaptıktan sonra videoyu durduracağım. Ben hepsini bir yere bayağı böyle droplayacağım. Şu an tabii rastgele bir dünyadayım. Kendi bölüme droplayacağım ve analiz yapacağım. Hemen başlıyorum. Şu an abi hiç şey yapmadan direkt böyle, bayağı böyle patır patır açıyorum. Bu arada yerim kalmadığında hani önemsiz gördüğüm şeyleri falan geri droplarım. Ha, inventory uyarısı geldi bile. Abi o kadar mı şey çıkıyor ya? Bir dakika. Rastgele bir adam geldi.
Şunları atalım. <laughs> Adamı çöp olarak kullanıyor. Ay çok güzel. Ben bir garipken olmadım ama ne kadar yakışıklıyım. Efsane sesimle bu arada şeyler söylüyorum ama bir dakika. Ben hemen geliyorum abi. Yalnız şu üzerimi komple mi boşaltsam ya? Böyle bir şey mi yapsam? Ya da abi direkt hani yani hiç açılımı bozmadan böyle bir devam edelim ya. Dur. Ne oluyor? Tabii böyle bayağı bir zor çıkacak artık. Yapacak bir şey yok. Böyle bir şekilde abi hadi bakalım neler çıkacak. Patır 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 açıyorum. Yalnız siz de videoya like atmadıysanız hemen bir atar mısınız ya? Yani lütfen ya. Aşağıya gideceksin abi. Like butonu var. Bir de dislike var. Eğer bak video harbiden beğenmediysen cidden beğenme. Ama gerçekten hani emeğe saygı olarak bak ya şöyle bir olay var. Tamam burada prodüksiyon olarak 1 VL harcıyoruz ama sizlere mesela daha iyi kalite sunmak için elimizden gelen şu anda bu. Ya şu anda bu. Parantez içinde. Mesela ileride tam tersi sizler için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Adam oturmuş işte videoya dislike atıyor. Kötü yorum yazıyor. Yani ayıp ya. Yani kimseye burada zaten like atsın diye zorlamıyoruz ama bir like atın be. Bir like atın yani. Bir de abone olun. Mesela geçenki video abi hiç beklemiyordum ya. Deli gibi izlendi. Deli gibi like geldi. Hatta 3-4 abone bile geldi yani kanala. Kanal silkelendi artık, kendine geldi o derece ya. İnşallah bak bu videoya da öyle bir like sayısı falan gelir. Bir daha ben şu anda video fikri bulamıyorum ha. Harbiden hem ortak bir şekilde mesela Taha'yla da videolarımız gelemiyor maalesef. Çünkü zamanlarımız tam bayağı böyle zıt çakışıyor falan. O yüzden yani. Şu anda ben kanala video atıyorum ama o da tabii istediği zaman çekebilir yani. Hadi bakalım. Gayet güzel bir şekilde açıyorum. Hadi bakalım. Abi artık bir şeyler çıksın ya. Videoyu olmadı ben belki de buralarda hızlandırırım ha. Hızlandırabilirim abi. Like, like, like. Şöyle bu arada <clears throat> sesime bir şey oldu.
Hadi abi ya. Şu an var ya deli gibi basıyorum. Ama tabii ki de şeyi kullanmıyorum yani. Bu mouse kullanmıyorum çünkü mouse bozulabilir yani bu kadar basınca. Şu anda şu ortadaki tuşla basıyorum hem de bayağı bir. Allah ne oldu? Ha. Güzel. Ya abi ne oluyor? Bir dakika. Benim kendisi sapıttı abi şu anda. Şöyle şöyle bas. Bas işte abi. Bayağı bir şey çıktı gibi ama şu anda hiçbirine de bakamıyorum. VL edecek mi onu da bilmiyorum. <laughs> Muhtemelen zarar ettik. Garanti zarar ettik ama olsun. Olsun. Ya sonuçta bunlar bu arada kendi mahsullerim ha. Bu arada videoda söylememiş de olabilirim. Yani bunlar tamamen kendi mahsullerim. Ben hatta şimdi birazdan onu bile göstereceğim yani. Bir tane ağaç türü var abi. O ağaçlardan bayağı böyle size bu paketlerden veriyor. Ben de bayağı bir biriktirmiştim. Dedim neden bir çılgınlık yapmıyorum. Ve son iki paketimiz. Hadi abi ne zorladı arkadaş, hele şükür. Neyse arkadaşlar ben şimdi hemen bunların hepsini bir sıraya dizip geliyorum. Evet arkadaşlar çalıştım çırpındım ve sanırım abi video boyunca 200 tane Winter Gift'ten çıkanları ben sırayla göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bu 7 tanenin hani pek fazla bir değeri yok. Ben bunları SL'den falan okuturum ama arkadaşlar hani açıkçası ben bunları yani tabii ki droplarken de önceden bir göz gezdirdim. Ben kar ettim. Neden kar ettiğimi söyleyeyim mi? Şurada gördüğünüz gibi 8 tane vizör var. Bunların bir tanesi 1 HL. Ben bu 200 tane Winter Gift'te hani küçük bir matematikle zaten kar ettiğim belli. 5 tane HL'nin fiyatı 1 VL. Hadi abi diyelim zam falan geldi. 6 tane HL'nin fiyatı 1 VL ve burada toplamda 8 HL var yani diyebiliriz. Artıdan bir de bu kadar bir sürü eşya falan bunların hepsi bedava geldi ki bu arada şu 9 tane Devil Horns da aslında biraz pahalı. Hani bunları da 1 HL'den okutabilirim. Ya da daha fazla mı ediyor bilmiyorum. Ve onun dışında mesela şu da güzel. Onlar tabi eşyaları da kullanıyor ve ben bunu kullanacağım bu arada. Bu table'lar benim işime yarar. Onun dışında mesela kullanabileceğim... Aa bak şu da güzel. Yanlış gösteriyorum bu arada. Şu ortadaki çiçek. Hani şu okla gösteriyorum diyeyim. Sonra bak şu güzel olabilir. Duyurularda falan onu kullanırım.
Ondan sonracığım aslında çok fazla bir şey yok. Hani gerisi biraz daha çöp gibi diyebilirim. Onun dışında şu ne bilmiyorum abi. Şu okla gösterdiğim şu 6 tane olan o ne bilmiyorum. Ya neyse işte arkadaşlar ya ben kısacası abi garanti yani kar ettiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum ya sizin fikirleriniz ne yönde arkadaşlar, aşağıya yeni video fikirlerinizi ve hadi ya yorumları boş verin de abi like ve yorum atmayı, pardon <laughs> like ve abone olmayı unutmayın. Tabi bayağı bir saat bilgisayarın başında olunca unutmayın. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay. Bu arada baştaki tanıtımı da izlemeyi unutmayın. Zaten videonun başlığında her seferinde olacak. Haydi görüşürüz.